Zaten Kemal Kılıçdaroğlu'na H D P itiraz etmiyor gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ee, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in itirazı var. Diğer dört parti, toplamda yüzde dört oy olan diğer parti Abdullah Gül diye dayatıyorlar boyuna. Ee, Ali Babacan işte istediğimiz aday gösterilmezse kendi yolumuza bakarız, aday olurum diyor. Altılı İttifak'ta bir çatlak önümüzdeki günlerde gündeme gelebilir mi?
Gelmez.
Gelmez diyorsunuz.
Çünkü e, yani neden gelmez?
Evet.
E, toplumun beklentisi yükseldi.
Evet.
Toplumun beklentisi yükseldi. Toplum artık e, demokrasi alanında bir nefes almak istiyor. E, e, adalet alanında olsun, iktisadi alanda olsun. E, Rıdvan Bey, çok önemli sorunlar var. Şimdi bu sorunlar e, içinde boğuşan bir toplumun önüne gidip e, siz e, şahsi beklentilerinizi ifade edemezsiniz.
Evet.
Siyaseten bitersiniz.
Evet, peki son zaman, evet.
Yani siyaset, e, toplum si, sizi e, siyaseten bu noktada size bir farklı yöne müsaade etmez.
Evet, son zamanlarda C H P Genel Başkanı gençler olsun veya farklı şeyler olsun ödemeyin. Biz gelince faiz sileceğiz. Ana parayı ödeteceğiz. Gençler sokağa çıkın. Farklı farklı söylemler, farklı farklı şeyler var. Yani bu önümüzdeki süreç, yani seçim sathına girdiğimiz bir süreç içerisinde e, Türkiye'yi karıştırmak isteyen e, veya bu kargaşadan özellikle olağanüstü hal ilan etmek isteyen, e, karıştırmak istenilmesi halinde hükümet gündeme gelip seçim erteleyebilir mi? Seçimi öne alabilir mi? Seçim mesela kamu araştırmalarında kazanamayacağını gören e, hükümet veya işte Cumhur İttifakı farklı enstrümanlara yönelebilir mi?
E, Rıdvan Bey, bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz altmış altı Virginia Beyannamesi mevcut hükümet sorunların çözümüne yönelik, yani mevcut hükümet ülkeyi yönetme yetersizliğine sahipse o ülkenin halkına direnme hakkı veren bir uluslararası sözleşmedir. O Virginia Beyannamesi aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Bağımsızlık Beyannamesi.
Biliyorum.
O Virginia Beyannamesi aynı zamanda bin yedi yüz seksen dokuz Fransız Yurttaşlık Beyannamesi ve aynı zamanda o Virginia Beyannamesi iki bin bir Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne girmiştir. Uluslararası sözleşmeler ülkelerin anayasalarının üstündedir. Bizim doksanıncı maddemiz uluslararası sözleşmelerde imzası olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne esas tanır. Sayın Kılıçdaroğlu bunları yapmayın derken aslında toplumuna anayasal bir hakkını hatırlatıyor. Diyor ki mevcut hükümet şu anda yönetme yetersizliğine sahip olduğundan dolayı senin, senin de evet senin de anayasal hakkın olan direniş hakkını kullan diyor.
İddia ediyor. İddia ediyor, evet.
Hatırlatıyor.
Bir de itaatsizlik çağrısında da bulunuyor ama devlet memurlarına da çağrıda bulunuyor.
Sayın, evet sayın yani ana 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 muhalefet partisinin de görevi budur zaten. Yani e, bunu hatırlatır ama yurttaş bunu anayasal e, hukuku çerçevesinde, hakkı çerçevesinde yapar veya yapmaz. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun ben bu söylemlerinde bir toplumsal kargaşaya, bir toplumsal çatışmaya sebebiyet verecek bir düşünce ve anlayışla söylediği kanaatinde değil.
Ama demokratik teamüllerde seçimle gelirsiniz. Bir seçim süreci var. Seçime kadar e, bir yetki görev var. Hükümetin sözü var ama diğer türlü bir itaatsizlik çağrısı ve aynı zamanda insanların bir takım şey uymama çağrısı var. Yani o zaman bu teamüller uyum sağlamamış oluyor.